Depersonalizasyon ve derealizasyonun tedavisi var mıdır? Biraz önce tedavi ile ilgili kısa bilgiler aktarmıştım ama şimdi biraz daha ayrıntılı bilgi vereyim. Depersonalizasyon ve derealizasyon deneyimleri daha önce de söylediğim gibi kişiden kişiye farklılık gösterir ve nasıl geçeceği değişkenlik gösterir. Bu tür deneyimlerin yönetimi ve geçişi temel nedenlere, kişinin özel durumuna ve deneyimlerine bağlıdır. Fakat ben sizlere bazı çözüm yollarından bahsedeceğim. İlk ve en önemli olan şey profesyonel yardım. Depersonalizasyon ve derealizasyon ciddi bir rahatsızlık haline geldiyse veya yaşam kalitesini ciddi şekilde etkiliyorsa bir uzmandan yardım almak önemlidir. Bir psikiyatrist veya bir psikolog bu deneyimleri daha iyi anlamanıza ve yönetmenize yardımcı olacaktır. Bilişsel davranış terapisi, E M D R terapi, hipnoterapi gibi terapi yöntemleri depersonalizasyon ve derealizasyonu yönetmek için etkili terapi yöntemlerindendir. Bu deneyimlerin altında yatan düşünce kalıplarını ve davranışları anlamaya odaklanır. Stres yönetimi, stres ve anksiyete depersonalizasyon ve derealizasyon deneyimlerini şiddetlendirebilir. Düzenli egzersiz, derin nefes alma etkinlikleri ve meditasyon gibi stres yönetimi teknikleri bu deneyimleri hafifletebilir. Uyku ve dinlenme, yetersiz veya düzensiz uyku derealizasyon ve depersonalizasyonu kötüleştirebilir. İyi bir uyku düzeni oluşturmak ve yeterince dinlenmek bu rahatsızlığın tedavisinde önemlidir. Uyuşturucu madde kullanımından kaçınmak, uyuşturucu maddeler bu deneyimleri tetikleyebilir veya şiddetlendirebilir. Uyuşturucu madde kötüye kullanımından kaçınmak bu durumu yönetmeye yardımcı olacaktır. Sağlıklı yaşam tarzı, sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve kötü alışkanlıklardan kaçınma, alkol ve nikotin gibi genel zihinsel sağlığınızı destekleyebilir. Bu da bu sorunla baş etmenize katkı sağlayacaktır. Psikoeğitim, depersonalizasyon ve derealizasyonu anlamak, bu deneyimlerle başa çıkmak için önemlidir. Bir uzmandan veya terapistten bu konuda bilgi almak faydalı olacaktır. Veya benim hazırlamış olduğum gibi videoları izlemek bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmanıza katkı sağlayacaktır. Bilgi sahibi olmak da sorunun ne olduğunu anlamanıza ve sorunla daha sağlıklı baş etmenize yardımcı olur. Çünkü sorunun ne olduğunu bilmediğinizde insanlar daha fazla kaygı yaşar. Özellikle depersonalizasyon ve derealizasyon yaşayan kişilerde şu sorunla da sık karşılaşılır. Bunları yaşadığında acaba deliriyor muyum gibi düşüncelerle kaygı düzeyi daha da fazla artar. Bu sizin delirdiğinizi göstermez. Yaşamış olduğunuz duygu yoğunluğundan kaynaklanır. Az önce nelerden kaynaklanacağını ve nasıl olacağı ile ilgili bilgiler zaten verdim. Ama şunu bilmenizi isterim ki bu bir delirme değildir. Özellikle bununla alakalı sıkıntı yaşayan insanların kaygı düzeyini arttıran veya bu konuyla alakalı daha zorlayıcı deneyimler yaşamasına neden olan temeldeki düşüncelerden birisi de deliriyor muyum düşüncesidir. Bu sizin delirdiğinizi göstermez.
Derealizasyon ve depersonalizasyon her biri için farklıdır ve herkes için aynı tedavi yaklaşımı geçerli olmayabilir. Bu nedenle bu deneyimleri yaşayan bir kişi bir uzmanla çalışarak kendi özel ihtiyaçlarına uygun bir tedavi planı oluşturulmalıdır. Profesyonel yardım bu tür deneyimlerin daha iyi anlaşılmasına ve yönetilmesi için çok önemlidir. Bugün sizlere depersonalizasyon ve derealizasyon hakkında bilgiler aktardım. Umarım sizler de farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.